Merhaba arkadaşlar. Ada'nın bebek eviyle karşınızdayım. Çok eğlenceli bir bebek evi sizi bekliyor. Bakalım beğenecek misiniz? Bu sefer üç tane bebeğimiz var. Bir erkek bebek, iki tane de kız bebek. Sarı saçlı bebekle oynayalım. Diğerleriyle sonra içeride oynayabiliriz. Adaya özel olduğu için kitabımız, bebek evimiz. Onun ismini arkası çift harflerle yazdım. Şöyle yapayım. Kapağımız ev girişi şeklinde. Evet. Köpeğimiz burada. Ada böyle bir köpek olmasını istedi. O yüzden öyle bir köpek koydum. Evet. Akşam oldu. Yatak odasına geldik. Hava kararıyor tabii ki de. Ay dede ve yıldızlar gökyüzünde parlamaya başladı. Işığımızı açıyoruz. Çünkü bebeğimizi yatmaya hazırlayacağız. Hemen geceliğini giydiriyorum. Ve kızımızı yatağına yatırıyorum. Köpeğimiz yanına geldi. Çünkü artık kitap okuma zamanı. Masalımızı açtık. Köpeğimiz de dinlemek istiyor bizimle. Ve masalımız bitti. Şimdi uyku zamanı. Işığı kapatıyorum. Köpeğim yatağına gitti. Ben de yavaş yavaş uykuya dalıyorum. Yavaş yavaş sabah olmaya başladı arkadaşlar. Güneş yükseldi bu sefer. Biz de uyandık. Yatağını düzeltiyoruz. Ve banyoya geçiyoruz. Banyomuz bebek pembesi ve bebek mavisi tonlarda. Bu rengi çok seviyorum. Ve biliyorum siz de çok seviyorsunuz. Ay. Önce tuvaleti kullanalım. Tuvaletten sonra sifonu çekmeyi unutmuyoruz kesinlikle. Ellerimizi de lavaboda yıkıyoruz. Şimdi artık bebeğimizi banyoya hazırlayacağım. Pijamasını çıkardım. Kirli sepetine attım. Ve ben de kızımı yıkanmak üzere küvete sokuyorum. Saçlarını, vücudunu iyice sabunladım. Köpürttüm, köpürttüm, köpürttüm. Kızımız isterse böyle banyo perdesini açabilir. Hı, çok güzel oldu. İsterse de böyle toplayabilir. Hemen de geri toplayalım şöyle. Banyomuzu yaptık. Tertemiz olduk. Şimdi bornozumuzu giydirelim. Bebeğimiz bornozunu giydi. Şimdi saçlarını kurutma zamanı. Saçlarımızı asla ıslak bırakmıyoruz arkadaşlar. Saçlarını tarıyoruz. Annemiz saçlarımızı tarasın, kurusun. Onlara izin verelim, tamam mı?
Evet. Saçlarını da yaptım. Dişlerimizi de fırçalayalım. Biliyorsunuz yemeklerden sonra yatmadan önce dişlerimizi mutlaka fırçalıyoruz. Şeker yediğimizde bile arkadaşlar, tamam mı? Birazcık diş macunu aldım. Güzelce aynaya bakarak dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerimi de fırçaladım. Artık çamaşır odasına geçiyoruz. Elbisesini, pijamasını makineye attım. Deterjan, yumuşatıcı hepsini koydum. Ve şimdi o yıkanırken ben de kendime giyecek güzel bir elbise seçiyorum. Bu elbise nasıl? Süper. Bunu hazırlayalım. Ay çok güzel görünüyor. Simli simli. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu tür ev işlerini biz yapmıyoruz. Annemize, babamıza yardım ediyoruz ya da onlardan yardım istiyoruz. Bu bir oyuncak olduğu için gösteriyorum. Elbisesini ütülüyorum. Ve çok güzel olmadı mı? Ay çok güzel oldu bence. Bu elbise çok yakıştı kızımıza. Hemen bornozumu asıyorum. Pijamasını da astım. Kahvaltı zamanı. Hmm. Çok acıktık. O yüzden köpeğimizin mamasını da hazırladım. O kahvaltısını yaparken ben de kızımıza güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Hemen önce fincanını koyayım. Çünkü çay yapacağım. Ben yeşil çay seviyorum ama normal çay da içebiliriz tabii ki de. Türkler çayları, çayı çok sever biliyorsunuz. Hemen sıcak suyu hazırlamak için su aldım çaydanlığıma. Tavamı da koyuyorum ocağa. Birazcık yağ koyalım. Buzdolabına bakın. Bir sürü yiyecek koydum gene. Hemen yumurtasını kırdım. Ve masasına bir meyve koyalım. Bu sefer yeşil elma yemesini istiyorum kızımın. Yumurta pişti. Tavasını yıkıyorum ve kaldırıyorum. Ve birazcık daha sıcak su koydum çayıma. Evet. Çayımdan bir yudum alıyorum. Çatal bıçağımı kullanarak yumurtamı da yedim. Meyvemi yedim. Çayımı tekrar içtim. Kahvaltım tamam. Ama diğer şeyleri de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunları bir toplayayım. Tabağımı temizleyeyim. Ve diğer detayları size anlatayım. Burada bir çiçeğimiz var. İstersek masamızı süsleyebiliriz. Burada reçel kavanozlarını görüyorsunuz. Makarna kavanozum var. Fırında pizza pişiyor. Pizza yiyebiliriz. Kola içebiliriz. Kola sevmiyorum ben ama maalesef.
Balığımız var. Fırında balık yapabiliriz. Tenceremizi kullanarak balık çorbası yapabiliriz. Burada sebzelerimiz var. Yine tenceremizde pişirebiliriz veya fırında balıkla beraber pişirebiliriz. Şurada da hamburger malzemelerimiz var. Hemen göstermek istiyorum hamburgerimi nasıl yapıyorum. Hamburger ekmeğini koydum. Buraya peynirini, diğer malzemelerini ekliyorum. Hmm, tada! Hamburgerimiz hazır. Ay, köftemiz de şurada kalmış. Hamburger köftemizi de içine koyalım. Evet. Hamburgerim de böyle. Bunu tekrar kaldırayım. Peynirini yerine koyayım. Şimdi oldu. Evet. Şimdi işe gitme zamanı arkadaşlar. Köpeğimizi alıyoruz. Evet. Önlüğümü giydim. Köpeğimi yanıma aldım ve işe gidiyorum. Bilin bakalım ne oldum. Evet. Veteriner sayfasına geldik. Biliyorsunuz ben hayvanları çok seviyorum. Benim mesleğim farklı. Ama eğer başka bir şansım olsaydı, olsaydı veteriner olmak isterdim herhalde. Bütün hayvanlara yardım ederdim. Sokak hayvanlarına, dışarıdaki hayvanlara, hepsine yardım etmek isterdim. Çünkü biliyorsunuz onlar Allah'ın dilsiz kulları. Hayvanları sevmenizi istiyorum arkadaşlar. Hayvanlar çok özeldir. Umarım hepinizin ileride kedisi, köpeği, hayvanı olabilir. Ama dışarıda gördüğünüz hayvanlara da e, iyi davranırsanız çok sevinirim. Evet, bir veteriner sayfası var burada dediğim gibi. Hayvanlarımız burada. Şimdi bir tanesi oynamaya başlayalım. Bir dakika, köpeğimiz de geldi, şimdi bekliyor. Burada bir oyuncak ayımız var. Ayıcık. Röntgen filmine bakıyorum. Ay diyorum, bu birazcık fazla şeker yemiş galiba. Göbeği şişmiş böyle. Ona hemen ilacını veriyorum ve yatağına yatırıyorum. Burada da kurbağamız var. Kurbağanın da patisi kırılmış. Röntgen filmine bakıyorum. Ay diyorum, ona da hemen ilacını veriyorum ve yatağa yatırıyorum. Burası aynı zamanda bir ameliyat masası olabiliyor. Burada da minnoş bir ayıcığımız var. Röntgen filmlerini buraya koyuyoruz. Burada hayvanlarımızı yıkayabiliriz. Kendi köpeğimizi de burada yıkayabiliriz. Küvet havuzunda. Şu boksumuz. Biliyorsunuz kedileri veya köpekleri veterinere veya bir yere götürürken böyle kutunun içine koymamız gerekiyor. Onu da yaptım. Burada da mamamız var ekstra. Bunların hepsini buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Ay. Hemen elbisemi değiştiriyorum. Dinlenme zamanı, işimiz bitti. Küçük bir gezintiye çıkıyoruz. Ada gerçekten hayvanları çok seven bir çocuk. O yüzden bir de panda sayfası istedi. Pandalara bayılıyormuş. Ben de bayılıyorum. Pandalar çok tatlı hayvanlar. Panda videoları izlemeyi de seviyorum. Siz seviyor musunuz bilmiyorum ama panda videoları çok tatlı oluyor. Burada bir panda sayfamız var. Pandamız okaliptüs ağacına tırmanıyor. Burada da başka bir ağacımız var. Bu ağacımızda da bir salıncak bulunuyor. Ada bu salıncakta sallanacak. Panda kardeş de isterse okaliptüs ağacına sarılacak, isterse de adaya sarılabilir. Bakın. Şöyle. Pandamız gördüğünüz gibi yapıştı. <laughs> Salıncakta beraber sallanıyoruz. Birbirimize sarılıyoruz ve bebek evimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ada ve pandası size veda etmek istiyor. Evet, bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz beni Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan her yerden takip edebilirsiniz. Çünkü her masada varım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.